Alkışlayın kendinizi. Bir alkışlayın kendinizi. Harikasınız. Şimdi yavaşça.
Yazım yazım, yazmış yazım yazım. Kalbim cezalı cezalı. Söyle ben ne
Size çok büyük bir sürprizi var. Sadece 5 dakika sonra mikrofonda bunu söyleyeceğim. Palyaçolar da çok seviyor.
Yasemin Akyol, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin Çık Dışarı Oynayalım etkinliğine Derince'den geliyoruz. Ailemle birlikte geldik. Seneye de olmasını istiyoruz. Çok eğlendik bu sene. Seneye de daha fazla etkinliklerin olacağını düşünüyoruz. Teşekkürler.
Cüneyt Ayhan Başköy, Başiskele Yeniköy'den geliyoruz. İzmit'e 5 senedir İzmit'te yerleştik. İstanbul'dan geldim, Florya Cennet'ten. Özellikle burayı tercih etmemin sebebi belediyenin altyapı hizmetleri ve aile, insan, çoluk, çocuk, ulaşım olsun, yapılan hizmetler çok hoşumuza gitti. Çünkü İstanbul'dan geliyorum, bunları önemsiyorum ve bu nedenden dolayı bugünkü etkinliğe de katıldık. Bu tür etkinliklerin devamını diliyoruz. Başkanımız Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyük Başkan'a çok teşekkür ediyorum ailem adına.
Başarılarınız devamı olsun. Teşekkür ederiz.
Yerine gelir diyor. Ama hatırlıyor ki Alican sihirbaz da değil. Ama ben bu mendili alıp böyle sallayıp sallayıp sağa sol yapıp bunun üstünü örttükten sonra sizler Alican'a yardım etmek için buraya kocaman bir hokus pokus derseniz gelir belki. Eğer geldiyse yardım ettiğiniz için kendinizi kocaman alkışlıyorsunuz. Evet.
Derken işte o an kocaman bir masal kapısı ve üstünde şey yazıyor. Masallar diyarına ne? Beraber söyleyelim. Masallar, bu masallar diyarının oturabilir.